9. sınıf edebiyat 1. dönem 2. gerçek yazılı sorularınız geldi gençlerim. Özellikle benden şiiri düz yazıya çevirmeyi, açık ileti örtük ileti de gelecek hocam bunlara da bir bakın demeyi çok çok istediniz. Ben de bu tarz bir yazılı provası hazırladım. Yorumlarınızı okuyorum biliyorsunuz ki. Daha hala yazılısı devam eden öğrencilerim var. Ocak ayı boyunca devam edecek öğrencilerim var. O yüzden yeni yazılı provalarımız gelmiş oldu. Gerçek sorular sadece bizde, o yüzden başka yerlerde dolanmanıza gerek yok. Ben sadece burada değil, çünkü üniversitenin çıkmış sınav sorularında da bizzat gerçek soruları yakalamakla ünlü bir öğretmenim. Yani Türkiye'nin en çok soru yakalayan öğretmeni ünvanını bana verdiğiniz için de teşekkür ederim. Peki gençlerim, şimdi yeni bir yazılı provası yapacağız ama bu provayı yaparken aynı zamanda edebiyat dersimizde kodlaya kodlaya da öğrenmiş olacağız. Biliyorsunuz ki edebiyat cepte kodlama kartlarımız Maarif modele göre hazırlandım ve yaklaşık 50 bin öğrencimizin masasında. O yüzden sizin de mutlaka masanızda olması gerekiyor. 4 yıl boyunca kullanacaksınız çünkü. Mutlaka ama mutlaka aşağıya da linki bırakacağım. Edinin çünkü bakın şurayı çevirdiğiniz zaman size özel aynı zamanda soru tahminlerim, aynı zamanda yeni kodlamalar da geliyor. Kartların sahibine özel QR kodumuz var çünkü. Dolayısıyla edebiyatta özellikle yazar eserlerde çok çok zorlanıyorsunuz biliyorum. Bu zorlanmayı biz görsel hafıza tekniklerimizle ve kodlama tekniklerimizle ortadan kaldırmış oluyoruz. Bakın bütün yazarları sadece görsele bakarak bir kere elinizde çevirerek aklınızda tutmuş oluyorsunuz. O yüzden dediğim gibi mutlaka masanızda olması gerekir. Hatta bir Trendyol'a girin, bir yorumlarına bakın. Gerçekten yorumları çok çok güzel ve aslında en fazla değerlendirme alan ürün diyebiliriz. Muadili yok, alternatifi yok. O yüzden mutlaka masalarımızda olacak. Şimdi başlayalım. Gerçek sorularımız gelsin ama dediğim gibi ben siz ne isterseniz çekiyorum. Bakın 9. sınıflarım, size çekmediğim yazılı kaldı mı? O kadar yazılı provası çektim ki gerçek de hepsi. Pek çok öğrenci zaten yazıyor. Toplulukta paylaştım. Hocam aynısı çıktı. Aynısı çıktı. En çok aldığım yorumlardan bir tanesi bu. İkincisi, bunu başka bir yerde göremezsiniz. Başka kanalda göremezsiniz. Onu da söyleyeyim. Mütevazi olamayacağım bu konuyla ilgili. Bir de gençlerim ne var bizde? Aynı zamanda full tekrar da çektim. O yüzden size normal konu anlatımlarınızı da çektim. Yani 100 almamanız için hiçbir neden yok. O yüzden ben siz ne isterseniz yapıyorum. Benim de 1 milyona giden yolculuğumda şöyle birkaç arkadaşınızı kanala abone etmeniz ve videoyu beğenmeniz benim için yeterli olacak. Gelsin efendim gerçek sorularımız. Evet, harikayız. Şimdi önce bir adımız soyadımız hemen bir yazılsın. Zaten tanışıyoruz sizlerle. Gamze Özdin diyorum ve aldığım puan en çok, puanımızı şuraya yazacakmışız. En çok soru yakalayan öğretmen olarak 100 diyorum. Şimdi kazanımım şu: edebi söyleyişin inceliğini yansıtmak için paragraf düzeyindeki bir yazısında süreci yönetebilme. Aşağıdaki şiiri düz yazıya çevireceğiz ve 10 tam puan alacağız. Önce bir şiirimizi okuyalım beraber gençlerim. Şöyle diyor şiirimiz. El gibi dolaşma Anadolu'nda, arkadaş yurdunu içinden tanı. Dinle bir aşığı pınar yolunda, dinle bir yaylada garip çobanı. Bir ıssız ev gibi gezdiğin bu yurt, yıllarca döktürür sana gözyaşı. Yavrunun derdiyle ah eder Bayburt, turnanın özlemi yakar Maraş'ı. Şöyle diyeceğiz. Arkadaş Siz de benimle birlikte yazın lütfen. Yazdıkça daha kolay aklınızda kalacak. Kendi yurdunda yabancı gibi dolaşma diyeceksiniz. Bakın düz cümleye çevirirken ne yapıyorsunuz hemen? Yaptığınız şey şu, bunu hemen yüklemleri sona atıyorsunuz gençlerim. Kurallı yapıyorsunuz. Kendi yurdunda ne dediniz? Yabancı gibi dolaşma dediniz. Kendi yurdunda yabancı gibi dolaşma. Kendi vatanını tanı diyoruz. Kendi vatanını tanı diyorsunuz. Ve bir aşığı pınar kenarında dinle. Evet, siz de yazın. Bir aşığı pınar kenarında dinle dediniz. Pınar kenarında dinle dedim. Ve garip bir çobanı yaylada dinle dedim. Garip bir çobanı yaylada dinle dedim. Çobanı yaylada dinle dedik. Tamam. Peki bu yurt gezdiğin ıssız bir ev gibidir diyoruz. Devam ediyoruz. Aşağıdaki yani ikinci paragrafa geçtik. Bu yurt gezdiğin ıssız bir ev gibidir. Gezdiğin ıssız bir ev gibidir dediniz. Çok güzel. Sana yıllarca gözyaşı döktürür. Sana yıllarca gözyaşı döktürür dediniz. Gözyaşı döktürür dediniz. Devam ettiniz. Bayburt halkı yavrunun derdiyle ah eder. Onu da şöyle yazabilirim. Bayburt halkı ne dedim? Yavrunun derdiyle ah eder dedim. Yavrunun derdiyle ah eder dedim. Ve turnanın özlemi Maraş'ı yakar dediniz. Bakın yakar yüklemi ortaya alarak söyledi ya, ortaya alarak söylemiyoruz gençlerim. Turnanın özlemi Maraş'ı yakar demiş oluyoruz. Yani yüklemi sona almış oluyoruz. Evet, ikinci sorumuzdayız artık. Şöyle bir ilerleyelim. İkinci sorumuzda ne dedik? Fotoğrafını da çekebilirsiniz. Aşağıdaki paragraflarda düşünceyi geliştirme yollarını bularak altlarına bir yazmanızı isteyeceğim. Orhan Veli şiirde geleneğe ait ne varsa hepsini atmış, en azından atmak istemiştir. Vezin, sanat, nazım şekilleri, sanatlardaki tedahül vesaire Garip adlı şiir kitabının başına koyduğu poetika mahiyetindeki yazı geleneğin tamamen reddinin bildirisi özelliğini taşır demişiz. Burada örneklemeler yapıyor değil mi? Bakın vezin diyor, sanat diyor. Artık Orhan Veli'nin aslında şiirinden attıklarını, atmak istediklerini söylüyor bize. O zaman buna ne diyeceksiniz gençlerim? Örnekleme diyeceğiz değil mi? Bu artık benim bir örneklemem olmuş oldu diyorum. İkinciye bakıyorum hemen, okuyalım. Ağlamak sanılanın aksine bir zayıflık belirtisi değildir. Duygusal olarak bir rahatlık sağlamaktır. Ağlayınca kendimizi daha huzurlu hissederiz. Sonrasında oluşacak yeni durumlara daha güçlü olarak hazırlanırız. Ağlayan insan güçlüdür çünkü ağlamak tekrar diriliştir. Bakın aslında ağlamayı bize tanımladı değil mi?
Ağlamak nedir dediğimde cevabını bulmuş oldum. O zaman buna ne diyorsunuz artık? Tanımlama demiş oluyorsunuz değil mi? Burada çok net bir tanımlama var. Peki üçüncü sorumuza geçtik artık. Ne diyoruz üçüncü sorumuzda? Ne demişim? Hemen bakıyorum. Aşağıdaki dizelerde görülen söz sanatlarını bulunuz demişiz. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Bakın çehre çatmak insana mahsustur. Bakın kaşlarımı çatıyorum. Burada hilale yükledik. O zaman insana mahsus bir özelliği hilale yüklediğimiz için teşhis yani kişileştirme sanatını yapmış olduk gençlerim. Devam. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış bir canavar gibidir diyebiliyorsunuz, değil mi? Burada hem benzetme var, teşbih var, aynı zamanda istiare yani iğretileme de vardır diyorsunuz. Devam. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Bakın kim bu cennet vatan derken vatanı cennete benzetmiş. Hem teşbih var. Aynı zamanda diyor ki şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Şüheda şehitler demek. Toprağı sıktığınızda şehitler fışkırıyormuş. O zaman bir mübalağa yapıyoruz değil mi? Yani bir abartma yapıyoruz. O halde dedim ki burada da bir mübalağa vardır dedim gençlerim. Peki yukarıdaki dizelerde ne dedik? Yer alan örtük iletilere iki örnek veriniz. Birincisi şudur. Vatan için can vermek kutsaldır değil mi? Bu örtük ileti. Vatan için can vermek kutsaldır diyorsunuz. Bu örtük ileti oluyor. Kutsaldır yazalım hemen. İkinci örtük iletimiz neymiş? Milletin bağımsızlığı her şeyden önce gelir. Yani aslında bu dizeleri okuduğumdaki örtük iletiler bunlar. Milletin bağımsızlığı her şeyden önce gelir diyorum. Bağımsızlığı her şeyden önce gelir. Peki hemen şimdi neyi bulalım? Bir ses olaylarına geçelim. Ses olaylarını ben size konu olarak da anlattım. Lütfen Türkçenin matematiği ses olayları diye ararsanız konu anlatımını da göreceksiniz. Ama burada 40 yıl Halit Ziya Uşaklıgil'in 40 Yıl isimli eserini verdim. Ve dedim ki ses olaylarını bularak uygun kutucuklara birer tane örnek yazınız. Yani bir ünsüz benzeşmesi istiyorum sizden, bir ünlü daralması istiyorum, bir ünsüz yumuşaması istiyorum. Kalınlık incelik uyumuna uymayan kelime ve kalınlık incelik uyumuna uyan kelime, yani büyük ünlü uyumuna uyan kelime istiyorum. Şimdi ünsüz benzeşmesini bir bulalım isterim. 6 seneden fazla süren yorgun fakat sönmek bilmeyen bir gayret ateşinin alevleriyle daima taşkın. Bakın gençlerim, taşkın.
Ş, K ek köke benzediği için burada bir ünsüz benzeşmesi vardır. Tamam mı? Taşkın, Ş, K ek köke benzedi, ünsüz benzeşmesi diyorsunuz. Bir hayat beni mektepten, hatta burada da var bakın, mektepten demediniz, mektepten dediniz. Ek köke benzedi. O zaman burada da bir ünsüz benzeşmesi var diyorsunuz değil mi? Bakın ek köke benzedi. Bunu görüyoruz değil mi? Mektepten PT ek köke benzediği için ünsüz benzeşmesi vardır dedim. Devam. Bankaya, bankadan matbaaya, matbaadan tekrar mektebe. Burada gördüklerimi de söyleyeyim. Mektebe kelimesinde de yumuşama var. Mekteptir orijinali. Mektebe dediniz. Ünsüz yumuşamasını görmüş oldunuz. Ve bankaya sürüklüyor. Bakın sürüklemek değil sürüklüyor dediniz burada da. Burada da ünlü daralması var artık. Sürüklüyor dediğim zaman artık ünlü daralması sürükledir aslında orijinali. E, Ü'ye döndü. O takdirde daralmayı görmüş oldum. En ziyade ders saatleriyle bankanın iş saatlerini telif edebilmek, etmek. Burada da ünsüz yumuşaması var bakın. Telif edebilmek derken aslında burada edebilmek kelimesi etmekten gelir. O yüzden burada da bir ünsüz yumuşaması. Orijinallerini düşünüyorsunuz hep. Bakın bu T'ydi D'ye döndü. Serti yumuşak yaptınız. Ünsüz yumuşamasını da buldunuz. Evet, hepsine bulduk. Kalınlık incelik uyumuna uymaması demek. Eğer bir kelime A, I, O, U ile başladıysa A, I, O, U ile bitecek. E, I, Ö, Ü ile başladıysa E, I, Ö, Ü ile bitecek. Eğer buna uymadıysa direkt bozuluyor. Mesela vazife kelimesi bozuyor. Kalınlık incelik uyumuna direkt uymuyor. Neden hocam? A kalındır bakın vazife derken İ incedir. Kalını ince yaptığınız için ne yaptınız? Uyumu bozmuş oldunuz. Tamam mı? Kalınlık incelik uyumunu doğrudan ne yaptınız? Şöyle görebiliyor muyuz? Evet. Bozulmuş oldu. Peki bir tane de uyan bir kelime bulmamızı istiyor. Bir tane de uyan bulalım hemen. Mesela ne olsun? 6 ya da seneden, bunlar uyuyor değil mi? Neden? Şöyle yazacağım. 6 kelimesine baktığınız zaman 6 kelimesi bakın A kalınla başladı. Ne yaptı? I kalınla devam etti. O zaman buydu, bu uydu. Seneden derken burası da uydu. Bakın E inceydi. Yine E inceyle devam etti. Yine uydu diyorsunuz gençlerim. Peki 5'teyim artık. Ne istiyorum sizden? Yazım yanlışı. Yazım yanlışı bizim K artı K tekniğimiz var. Lütfen ama lütfen yazım yanlışlarını yani oturup ezberlemenize falan gerek yok. Özellikle şu derece kampım bakın direkt öğretiyor, onu söyleyeyim size. Direkt öğretiyor. Şimdi yazımı yanlış olan kelimeleri bir bulacağız. Akşamüstü derken bitişik yazılır. Akşamüstü. Şöyle bir yazalım.
Yazımı yanlış olan kelimeleri direkt şöyle yazarak ilerleyelim. Akşamüstü bitişik yazılacak burada. Yine devam. Gökyüzü kızıllığa bürünürken eski Gecekondu mahallesinin dar sokaklarında sessizlik hakimdi. Hakimdi derken yine burada bir şapka olması gerekiyor. Hakimdi şeklinde yazacaksınız. Aliyev'in başucunda duran, başucu bitişik yazılacak. Başucunda duran derken bitişik yazmış olacağım. Saate baktı, zaman sanki ağır ağır ilerliyordu. Ağır ağır derken bu bir ikilemedir. O yüzden ayrı yazacağım ikilemeyi. Sabah yaptığı kahvaltı hala aklındaydı ama şimdi düşüncelerini susturamıyordu derken bakın bunu niye ayrı yazayım? Bitişik yazacağım gençlerim. Susturamıyordu derken yazalım şöyle. Susturamıyordu derken bitişik yazmış olmanız gerekecek. Pencereyi açınca hanımeli kokusu içeri doldu. Yeryüzü, yine yeryüzü nasıl yazılacak? Bitişik yazılacak. Yeryüzü derken bitişik yazmış olmanız gerekecek. Peki. Devam. Aşağıda verilen cümlelerde 3 nokta ve 2 noktanın kullanım amaçlarını ilgili boşluğa yazınız demiş. Hemen yazalım. Şimdi tabii ki aşağıdaki cümlelerdeki 3 nokta ve 2 nokta diyor. Dolayısıyla onlara bakacağız. Şimdi hafifçe irkildim. Gülmemek için başımı eğdim. İlk defa işittiğim bu hanımefendi sözü bana öyle tuhaf geliyordu ki, yani anlatım olarak tamamlanmamış değil mi? Öyle tuhaf geliyordu ki ama devamı ne bilmiyorum. O zaman diyorsunuz ki anlatım olarak, siz de yazın benimle birlikte. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna kullanılır diyoruz gençlerim. Tamamlanmamış cümlelerin sonuna kullanılır diyoruz. Cümlelerin sonuna konur diyoruz. Devam. Onları ertesi sabah alıp K köyüne götürecek. Burada da kaba sayıldığı veya başka bir sebepten dolayı söylenmek istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine kullanılır. Yani açık olarak söylenmek istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine kullanılır diyorsunuz. Açık olarak söylenmek istenmeyen kelimelerin yerine kullanılır dedik. Sonra devam edelim. Haso kovuşturmadan kurtulmak için adını değiştirmiş, Ramazan olmuştu. Kendimi takdim edeyim, meclis katiplerindenim. Burada da alıntılar var. Başka neyi koyacaktık? İki nokta. İki nokta dediğimiz zaman alıntılarda başta, ortada veya sonda alınmayan kelime ve bölümlerin yerine kullanılır. 3 nokta yine bu şekilde kullanıldı. Onu da söyleyelim. Başta, ortada ve sonda mesela alıntılarda da kullanılır. İki nokta niye kullanılmış? Açıklama yapılacak cümlelerden önce kullanılır. Yani kendisinden önce açıklama yapılacak cümlelerden önce kullanıldı diyorsunuz. Tamam mı?
Cümlelerden önce. Kendisinden önce açıklama yapıyorum ya. Meclis katiplerindenim. Kendisini açıkladı ya. O yüzden ne yapıyorsunuz? Hemen bir açıklama yapıldığı için iki noktayı kullanmış oluyorsunuz gençlerim. Peki devam ettim. Neredeyim? Öküzden Tayyare isimli hikayedeyim. Bu hikayenin hikaye haritasını oluşturacağım. Yani ben sizden bakış açısını, yerini, olay örgüsünü, şahıs kadrosunu ve zamanını istiyorum. Önce bir hikayemizi okuyalım. Ondan sonra kararımızı verelim. Öküzden Tayyare. Emine bacı bütün işini gücünü sermişti. Gözlerini havadan ayırmaz olmuştu. Göklere böyle dalgın dalgın içini çeke çeke baktığı zamanlar kendi kendine düşünürdü. Demek tayyare dedikleri şey göklerde kara kuş gibi uçar, içi barut dolu gülleler atar ve Türk delikanlılarını öldürürdü. Emine bacı bu işe bir akıl erdiremiyordu. Önüne gelene hey oğul nasıl olur bu derdi. Göklerde yalnız kuşlar, bulutlar, rüzgarlar uçar. Geceleri de yıldızlar falan parıldar. Koskoca alamet hem içine insanları dolu gülleleri alıp da hiç uçabilir mi? Fakat bu akıl erdiremediği şeyin var olduğuna 4 defa inanmıştı. Cepheye gönderdiği iki oğlu, bir güveyi, bir de torunu düşman tayyarelerinin hücumlarına uğramışlar, şehit olmuşlardı. Hele torununa çok yanmıştı. Ne güzel, ne aslan yapılı, çiçek yürekli delikanlıydı. Gözyaşlarını içine akıtıyordu. Artık tahammülü kalmamıştı. Bir gün ocak başına tarhana pişiren geline seslendi. Kız, bir sen kaldın bir ben. 4 öküz bizim neyimize? 2 tanesi çoktur bile. Ne diyeceksin anagı? Ne mi edeceğim? Şimdi görürsün. 4 öküzün ikisini ahırdan çıkardı, bir iple boynuzlarından birbirine bağladı. Değneği aldı ve öküzleri şehre doğru dah etti. Gelin kapının önünde durmuştu, sordu. Satacak mısın onları? Emine bacı cevap vermedi. Şehre geldi, İlk rastladığına sordu. Kumandan paşa nerede oturur? Tarif ettiler. Öküzleri kumandanlığın kapısına bağladı, içeri girdi ve paşayı görmek istediğini söyledi. Kumandanın karşısına çıkınca hay paşam dedi. Bu ölümden bıktım artık. Biraz da yaşayalım olmaz mı? Elbette bacı nine, elbette artık ferahla yaşayacağız. Öyleyse 2 öküz getirdim, al onları. İki öküzü ben ne yapayım bacı? Ne mi yapacaksın? Tayyare yap. Öküzden tayyare olur mu bacı? Olmazsa sat, parasıyla bir tayyare al, uçur. Tayyare pahalıdır. İki öküz parasıyla alınmaz. Emine bacı bir dakika düşündü. Başını kaldırdı ve dedi ki, öyleyse benim gibi evlat kaybetmiş çok Türk ninesi, Türk babası var. Onlar da bir şeyler versinler. Benim öküzlerin parasına kat, bir tayyare al. Bunu yapsa yapsa bir ev dolusu evladını şehit veren Türk bacısı yapar. Şimdi bakış açısına baktığımızda hakim bakış açısı var gençlerim burada. Hemen yazalım. Hakim bakış açısı var. Siz de yazın sınavınızda çıktığında. Hakim bakış açısı söz konusudur diyoruz. Başka ne istiyorum? Yeri istiyorum. Anadolu'da bir köy ve şehir, değil mi? Yer Anadolu'da bir köy ve şehir. Şöyle yazalım. Anadolu'da bir köy Ve şehir dedim. Zaman ne zaman? Savaş yılları diyorsunuz, tamam mı? Zaman, savaş yılları diyorsunuz. Peki şahıs kadromuz kim? Emine bacımız var değil mi? Emine bacımız var. Şahıs kadromuz. Emine bacımız var. Gelin var. Bir de Kumandan Paşa var. Yazın bakalım. Emine bacı, gelin ve Kumandan Paşanız sizin şahıs kadronuz oldu artık. Peki başka ne soruyorum? Olay örgüsünü soruyorum. Emine bacının geliniyle konuşması, şehre gidip öküzlerini komutana emanet etmesi değil mi? Yazalım. Emine bacının gelinleriyle konuşması diyorsunuz. Emine bacının gelinleriyle konuşması dedim. Ve sonrasında ne yapmış? Şehre gidip öküzlerini komutana teslim etmesi dedim. Şehre gidip öküzlerini komutana teslim etmesi dedik. Evet. Çok güzel. Teslim etmesi. Harika. Ve 10 puanı kaptık. Şimdi 7. sorudayım. Anlam arayışı temasında ele alınan metinlerde anlam oluşturabilme. Yani artık benim kazanımım bu. Gençlerim, hemen ne yapıyorsunuz? O kazanıma uygun sorularımıza bir bakmış oluyoruz. Geçelim sorularımıza. Ne demişiz? Aşağıdaki sorulara cevaplayınız. Birinci metin, ikinci metin diyorum ve burada yukarıdaki metinlerin hangisi öğretici metindir? Gerekçelisini yazınız diyorum, tamam mı? 7. soruda. Hemen okumamız gerekecek metnimizi. Mehmet Akif'i 2 yıl uzaktan tanıdım. Sabahları Beylerbeyi iskelesinden vapura beraber binerdik. O üniversitede metin şerhi profesörü Ferit Kam'la yan yana otururdu. Bazı 3 kişi olurdular. Meşhur Şeyh Muhsin-i Fani Hüseyin Kazım Bey de katılırdı aralarına. Ben uzak düşmemeye çalışır, karşılarında bir yere ilişirdim. Köprüye kadar kendi dünyaları içinde ne tatlı ne özlü konuşurlardı. Elimde kitap ama tek sayfa çevirmeden, tek satır okumadan bütün uyanıklığımla onları dinlerdim. Güzeller mihriban olmaz, hemen yalvarı görsünler mısrasındaki yalvarın yalvarmak anlamına gelmediğini, bir paranın adı olduğunu yine böyle bir sabah yolculuğunda Üstad Ferit Kam merhumdan duymuştum diyor. Evet, böyle bir beyit var. Divan Edebiyatı'nın 10. sınıfta göreceğiz sizlerle. Şöyle diyor. Güzellerde vefa olmaz ey baki. Hele bir yalvarı görsünler. Hani yalvarmak, tevriye sanatı var orada. Yalvar aynı zamanda para anlamına geliyor. Peki hangisi öğretici metin? Birinci metin direkt öğretici metindir zaten. Diyorsunuz ki birinci metin öğretici metindir. Peki neden? Gerekçemi yazacağım hemen. Sebebi de şu gençlerim. Çünkü bilgi verme amacı taşır. Gerçek kişiler ve yaşanmış olaylar anlatılmaktadır. O zaman yazın siz de. Bilgi verme amacı taşır.
Ve gerçek kişiler ve olaylar anlatılmıştır. Çünkü Mehmet Akif'le Ferit Kam arasındaki ilişki anlatılıyor değil mi? Ve yaşanmış olaylar anlatılır diyoruz. Yaşanmış olaylar anlatılır. Peki ikinci sorumdayım artık. Hemen bakıyorum. Yani ikinciyi de okuyalım, ikinci metni. Çünkü bir sonraki soru yani o ikinci metni de cevaplattıracak. Sen çıkınca işin bitip gene yürüyerek iner. Mısır çarşısındaki beğendiğimiz börekçi var ya, kanarya kuşları olan, orada öğle yemeğimizi yeriz. Ne olacak 40 yılda bir ziyafet. Onun için Cağaloğlu'na yürüyerek gidip gelmekten yorulmayız. Değil mi be kızım? İstersek tatlı bile yeriz. Köprüden de eğlene güle döneriz. Anne kız sabah kalabalığının arasında yabancı çabuk yürüyorlardı. Annesi durmadan konuşuyordu. Böyle konuşkanlığının olduğu geçmişteki tek günü hastaneye hasta bakıcı olarak aldıkları gündü. Firuza'nın parasız yatılı. Şimdi birinci metin anı değil mi? Yani aslında Mehmet Akif Ersoy'la Ferit Kam arasında ki bir anı, yani hatırayı görmüş olduk gençlerim. Sebebi nedir? Gerçek olaylara ve kişilere dayanır ve başlarından geçen olayı anlatıyorlar burada. O zaman diyoruz ki gerçek olaylara ve kişilere dayanır dediniz. Peki artık ikinci metne geçtiniz. İkinci metin nedir derseniz bu hikaye gerçeklikten besleniyor ancak kurmaca. Zaten Firuza'nın parasız yatılısı da hikaye yani öyküdür. O zaman diyorsunuz ki gerçeklikten beslenir ancak kurmacadır diyorsunuz. Gerçeklikten beslenir. Gerçeklikten beslenir ama burada mutlaka bir kurmaca durumu söz konusudur diyoruz. Ancak kurmacadır diyoruz gençlerim. Evet, bir gerçek soru provasının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Güzel, 23 dakikada gerçek sorularımızı halletmiş olduk diyorum. Keyifli bir dersti değil mi? Sizin için de öyleydi. Peki şöyle bir edebiyat ceptemize de mutlaka dediğim gibi oynatma listemize mutlaka bakın. Çünkü kodlamalar karşınıza çıkacak burada. O kodlamaları görmüş olmanız son derece önemli olacak. Bugünlük de dersimiz bu kadardı ama beğenmeniz çok önemli. Lütfen yani siz ne isterseniz çekiyorum bakın. Hemen yorum atıyorsunuz. Yorumlarınıza istinaden çekiyorum gerçek soruları. O yüzden siz de böyle bir videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum diyorum. Bir sonraki derste görüşünceye dek her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç edebiyat yazılısında yüz olarak bizimle. Yalnızca bizimle, hep bizimle. Çünkü gerçek sorular sadece Türkçenin Matematiği kanalında. Başka yerlerde dolanmanıza gerek yok. Vakit kaybına hiç gerek yok.